Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Başak Burçları için açılım yapacağız. Sevgili Başaklar, yirmi altı Haziran haftası hangi enerjiler seni bekliyormuş buna bakacağım. Ee, yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Başak olan arkadaşlarım, beğeni yapan, abone olan bütün arkadaşlarım niyetime dahilsiniz. Hadi bakalım gönderin enerjilerinizi. Bakalım bu hafta sizi hangi enerjiler bekliyor. Bu arada kanalımızın süper teşekkür ve katıl butonu aktif arkadaşlar. Süper teşekkürden yaptığınız yardımlar sokak hayvanlarına yaptığımız yardımların içerisine ekleniyor arkadaşlar. Bunu da Instagram Duru Fal kanalımızdan takip edebilirsiniz. Aynı zamanda destekte bulunan arkadaşlarıma da çok çok teşekkür ediyorum. Kat be kat fazlasını inşallah size ulaştırsın Allah. Ve diyorum ki dilekleriniz, dualarınız inşallah tez vakitte kabul olsun arkadaşlarım. Teşekkür anlamında ben de bu duayı ediyorum size. Evet sevgili Başaklar, hadi bakalım genel enerjiler bunları söylüyor. Melek kartım ne söylüyormuş bakalım. Toprak onlusu, Ateş kralı, hava altılısı ve toprak şövalyesi. Peki. Duygulara bakalım. <clears throat> Sevgili Başaklar, sizin duygularınız ve aklınızdaki kişinin duyguları. Evet, görünüyor galiba değil mi? Şöyle biraz daha yaparsak tamam. Ve sonuç kartlarımıza bakacağız. Para üçlüsü, para onlusu, kupa kraliçesi, ay kartı, ermiş ve para altılısı. En sona da işaret kartlarımızdan üç tane kart seçeceğiz arkadaşlar. Bu hafta için işaret kartlarının size mesajı neymiş buna bakacağız. Haydi bakalım Başak Burcu'm. Beğenen, abone olan herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Emeğime karşılık alma verme dengesinde olmak adına bunu yaptığınız için çok sağ olun. Hadi bakalım başlayalım Başak Burcu'm.
Bu hafta, haftaya girerken bak tutku merkezde çıktı. Yoğun bir aşk enerjisi, yoğun bir istek, arzu, özlem enerjisi var. Çünkü neden? Çünkü sığındığın liman o senin. Çünkü e, güvendiğin insan o senin. Ayrı düşmüş olabilirsiniz. Çünkü karma kartını verdi. Bir karma yaşıyor olabilirsiniz. Karmanın etkisi altında olabilirsiniz. Sürekli takip ediyorsun zaten. Sürekli peşindesin. Sürekli stalkluyorsun. Burada diyor ki tamam yani e, seviyorsun, özlüyorsun, istiyorsun ama bu kadar fazla enerji gönderme. Bir geri çekil, içinde yaşa, iç sesine kulak ver. Bekleme enerjisinde, sabır enerjisinde kal. Ee, karmanın bedeli ödenecek zaten. Bir karma içerisindesin sen de. Bırak karşı taraf bir şeylerin bedelini ödesin. Çünkü tutku kartı, şöyle bir bakıyorum ona. Onda da bakın sizde tutku kartını verdi. Onun duygularında da burada tutku kartını verdi. Birazdan açacağım zaten, oraya gelince anlatacağım. Burada da zaten diyor ki karşılıklı bu tutku. Beklemede kal, bekleme enerjisinde kal dedi. Aynı zamanda burada diyor ki içindeki vahşiyi biraz serbest bırakabilirsin. Hani kendinle ilgilenebilirsin, bencillik yapabilirsin. Bencillik derken hani birileriyle ilgilenmek yerine ondaki o enerjiyi kesmek ve kendine vermek, kendinle ilgilenmek. Bu manada bencillik yapabilirsin. Ee, aynı zamanda ufak tefek yolculuklar söz konusu olabilir bu hafta. Sana çok da iyi gelecek. Kesinlikle çıkmalısın dedi. Ee, başlangıçlar var, ee, başlangıca niyetler var, işlerle alakalı da olabilir. Ee, bir duygularınla bir bağ kur, neyi nasıl yapmak istiyorsun bu iş konusu da olsa sonrasında harekete geç. Çünkü tüccar kartı bir bolluk akışı seni bekliyor dedi. Ee, bir iş başlangıcı söz konusu olursa bu konuda hareket etmek istersen de kesinlikle ve kesinlikle cesur olmalısın. Cesurluğunun yanında da dürüst davranmalısın dedi. Melek kartlarının mesajlarına baktığımda Başaklar toprak onlusu kartını verdi. Mutlu bir aile hayatı. Aynı zamanda hane içerisinde gelecek finansal haberler. Hayatında küçük şeylerden mutlu olacaksın bu hafta. Çünkü beklentin finansal anlamdaysa o beklenti karşılanıyor arkadaşım. Ateş Kralı diyor ki odaklan, odaklan, odaklan. Vizyonla hareket et ve bir lider ol. Yani küçük gördüğün bir iş seni liderliğe kadar götürebilir. Asla küçümseme. Hatta birilerinden akıl, fikir, destek de alabilirsin dedi. Hava altılısı artık işler yoluna giriyor Başak Burcu'm. Zor durumların sonuna geldin. Bakın yine bir seyahat kartı geldi. Bu hafta bir seyahat planınız varsa bunu gerçekleştirin. Size çok iyi gelecek. Toprak Şövalyesi de diyor ki artık kemerlerini bağlaman gerekiyor ve yapılması gerekenleri yapman gerekiyor. Bunun için cesur davranman gerekiyor. Bazı insanlara karşı verdiğin sözler olabilir. O sözleri de tutman gerekiyor. Ertelemekten vazgeç dedi. Peki sevgili Başak Burcu'm, bu hafta duygularına baktığımda bakın Bu kartım diyor ki şansın, bahtın açılıyor. Yavaştan yavaştan artık o açılmaz dediğin kapıların açıldığını, istediklerini elde edebilme gücüne geldiğini, o güce sahip olduğunu fark edeceksin. Hayatında iş ya da aşk anlamında bir karmaşa yaşıyorsan bunun üstesinden geleceksin ama bunun üstesinden gelmek için manevi yönden güçlenmen gerekiyor. Yani birazcık böyle meditasyon yapabilirsin, sıkıntıların gitmesi için dua edebilirsin. Çünkü sıkıntılı anında aldığın kararlar ya da düşünceler seni daha derin sıkıntılara sokuyor. O yüzden bol bol dua et arkadaşım, sana çok iyi gelecek dedi. Aklındaki kişinin duygularına baktığımda onun da bir uğraşı var. Ev taşımak istiyor olabilir, taşınmak istiyor olabilir, ev almak, satmak istiyor olabilir ya da e, resmi kurumlarla alakalı bir işi olabilir. Kaderinde iyi yönlü bir değişim süreci başlamış. Şu an seninle irtibatı yoksa kendi hayatıyla, işiyle alakalı işleri var. Ee, dileklerinin gerçekleştiği bir dönemde ama burada diyor ki iş hayatıyla alakalı bir kapı açılıyor ona. Ya iş değiştirecek ya ev değiştirecek. Hani işin ucunda maddiyatla alakalı bir uğraşı var. Ama son kartım az önce dedim ya, tutkuları çok derin yaşıyor bu hafta. Yoğun duygular içerisinde. Aşk, tutku, özlem, sevgi inanılmaz karışık ve inanılmaz yoğun şekilde yaşıyor. Siz de aynı şekilde, o da aynı şekilde bu hafta. Peki sevgili Başaklar, <clears throat> sonuç kartlarına bakalım. Sonuç kartları bize ne söyleyecek? Para üçlüsü kartı işbirliği dedi arkadaşlar. Birlik başarı getirecek. Bu hafta bir ortama dahil olabilirsiniz. Bakın üçüncü kart bu. Burada da finansal anlamda yükselme demişti. Burada da para onlusu, haneye gelecek güzel bir haber. Bu haber senin birileriyle işbirliği yapman ya da kaliteli bir ortama, kaliteli bir çalışma ortamına dahil olman demek olabilir. Sen değilsen de haneden birinin olabilir. Ya da beklediğiniz bir para vardır. Maddiyatla alakalı çünkü. Onun gelişi haneyi inanılmaz derecede mutlu edecek ve rahatlatacak dedi. Ee, aslında buradaki kupa kraliçesi diyor ki uyumlu bir insansın. Bu haftada o uyumun devam edecek, herkese karşı sevgi, saygı olarak ilerleyeceksin ama şimdi bazen bu dengeyi kaçırıyorsun çünkü aşırı derecede korkuların var. Ama ay kartı diyor ki bir şeyler göründüğü gibi değil Başak Burcu'm. Görünene aldanma. Yine ermiş kartı. Lütfen sen dua et, bekleme enerjisinde kal. Bu sana daha iyi gelecek dedi. Para altılısı birinden gelecek olan yardım seni çok mutlu edecek. Maddi ya da manevi. yüzde altmış maddi, yüzde kırk manevi birinden alacağın destekle yolunda e, daha rahat ilerleyeceksin. Daha iyi motive olacaksın dedi arkadaşım. Peki sevgili Başaklar, işaret kartlarımızdan üç tane kart alacağım.
Burada da dedi ya Ateş Kralı, odaklan, odaklan, odaklan. Hadi bakalım odaklanın arkadaşlar. Birinci kartım, ikinci kartım, alamadım. Üçüncü kartım. Şimdi e, birinci, ikinci ve üçüncü. Arkadaşlar videoyu durdurabilirsiniz. Kartlara odaklanabilirsiniz. Mesaj kartı bunlar. E, bu hafta için dikkat etmen gereken konular nelermiş? Alman gereken mesaj neymiş? Buna niyetleniyorum. E, hadi bakalım siz de odaklanın, kartlarımızı açmaya başlayalım. Bir su, suyumu içeyim be. Evet sevgili Başak Burcu'm, birinci karttan başlıyorum. O ayrılık, matem, her karanlık gece güneşi koynunda saklar. Her ayrılık daha iyi bir kavuşma içindir. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama sonra daha çok parlayarak hayata dön. Birinci kartın mesajı. İkinci kartımız bağımlılıklar. Bağımlılık sadece nesnelere duyulmaz. İnsanlar birbirlerine de bağımlı olurlar. Sırf alıştığın için mutsuzluğa razı olup olmadığından emin ol. Yani bir şeyleri sırf alıştığın için mi çekiyorsun? Yoksa gerçekten razı mısın? Bu ince bir ayrıntı, emin ol dedi. Üçüncü kartımız <laughs> barış ve kavuşma. Bak şurada demişti ki matem ve ayrılıkta. Her ayrılık daha iyi bir kavuşma içindir. Burada da sanki ona cevaben barışı kucakla, sevdiklerine içtenlikle sarıl. Her acının sonu, eğer sen de bunu istersen mutluluk olur dedi. Evet sevgili Başaklar, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun diyorum. Size uyanı alın, uymayana evrene gönderin arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.